Asel Elif, babacığım görüyor musun neler geliyor karşımızdan?
Ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor mu? İstersen bir arkana bak bakalım. Hiç arkana baktın mı? Görüyor musun? Dinozorların hepsi arkamızdan geliyor, hiçbir şey gelmiyor diyorsun.
Bana bir şeyler oluyor.
Sana bir şeyler mi oluyor? Yapma çocuk, şaşkın çocuk yapma. Ben, beni bunlarla tek başıma bırakma.
Bana bir şeyler oluyor yine. Bu sefer gerçek oluyor.
Şaşkın çocuk, şunlara bakar mısın? Her yerde uzaylı var. E, ne tarafa kaçacağız biz şimdi? Oraya...
Benim ama bir, senin haberin var. Senin haberin kötü haber. Benim haberim güzel bir haber.
Benim bir kötü fikrim var.
Ne?
Uçabilir miyiz? Uçabilirsek bunlardan kurtulabiliriz, T-Rex'lerden.
Baba benim daha güzel fikrim var.
Neyse.
Kaçalım!
Kaçalım mı? Nereye kaçacağız babacığım? Aşağıdan geliyor, yukarıdan geliyorlar.
Baba kaç!
Nere, ne tarafa kaçalım?
Hadi tamam kaç.
O tarafa mı kaçalım? Hadi yürü. Kaç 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 o zaman. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Hadi baba.
Kaç, hızlı ol. Hızlı ol. Çok hızlı ol. Çok hızlı ol. Yakalayacak bizi bu T-Rex'ler. Ne kadar dinozor gelmiş buraya.
Havada da varlar, çabuk.
Her yerde var. Bir dakika bekle bakalım geliyorlar mı? Bekle. Bekle bir saniye. Asel Elif. Geliyorlar hala.
Koş!
Geliyorlar hala. Uzaklaşmamız lazım.
Benim güzel fikrim var.
Uzaklaşmamız lazım. Koş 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 koş. Bunlar bizi yakalayacak yoksa. Bunlar bizi yakalayacak yoksa. Şunlara bir bakar mısın ya? Bir sürüler.
Evet.
Nereden çıktı bu kötü dinozorlar?
Ama baba, baba ben o gün gittiğim parka gidiyorduk biz.
Hmm, diğer parka gidiyoruz neredeyse. Oraya da gelirlerse.
Bilmiyorum.
Babacığım bir daha bakalım geliyorlar mı? Gelmiyorlarsa parka doğru gidelim.
Geliyor. Parka gidelim eve. Koş.
Geliyor babacığım, parka hemen geçmemiz lazım. Koş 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 koş.
Evet. Koş.
Koş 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 koş.
Baba benim bir tane daha fikrim var. Daha hızlı koş.
Daha hızlı koş. En iyi fikir bu.
Daha hızlı koş da bunu.
Daha hızlı koşmamız lazım. Daha hızlı koşmamız lazım. Koş.
Park ne?
Elif daha çok koşmamız lazım. Sen hemen durdun mu? E bunlar bizi yakalayacaklar.
Evet.
Peşimizi bırakmıyor bunlar.
Baba benim daha, daha güzel bir fikrim var.
Şaşkın dinozorlar.
Daha çok hızlı koş, geliyorlar.
Asel bir dakika bir dakika bir dakika. Çok güzel bir fikrim var.
Ne?
Şu duvardan bakalım. Atlayalım direkt, bizi yakalayamazlar. Bu kadar basit.
Atlayacağım. Baba atlayamayız buradan.
Asel Elif, burası çok yüksek. Burası çok fazla yüksek, atlayamayız.
Evet. Ben sana demiştim.
Acaba geliyorlar mı? Bir saniye bakmam lazım. Sakın ses çıkarma, tamam mı? Asel Elif geliyorlar hala. Bunlar hala peşimizde.
Baba benim daha güzel, daha güzel ve daha güzel ve daha güzel ve daha güzel fikrim var.
Peki Peki bunlara tuzak kurabilir miyiz?
Ve sana onlar tuzak kuramayız, onlar bizi yer.
Asel? Yerde mi?
Daha güzel bir fikrim var.
Daha çok kaçmak mı?
Çok güzel.
<laughs> Çok.
Çok hızlı koş, geliyorlar.
Asel Elif, senin cebinde mama falan mı var? Bunlar niye bizim peşimizde? Hiç düşünmedik biz bunu.
Mama yok. O zaman kardeşinin arabasında mı mama var?
Yok, orada da yok baba.
Orada da mı yok? Emin misin? Annen kardeşine, kardeşin için almış olabilir mi mama?
Eminim annem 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 karşısı zaten yiyemez ki hiç mama. A- annemin cebinde sadece lollipop var. Onu da bir yok yok ben onu evde unuttum.
Lollipop mu var annenin cebinde? Lollipop var dedin. Evet. Hayır.
Unuttum. Evde unuttum.
Lollipop var dedi.
Hayır.
Demek ki bu bu dinozorlar
Hayır. Vermem ben lollipop. Hayır. Hayır.
bu dinozorlar
Hayır. Hayır. Hayır.
tamam o zaman. O zaman o zaman bir planım var.
Lollipopum bana. Ne?
Bu dinozorlar anlaşılan bu dinozorlar anlaşılan senin lollipopun için bizim peşimize düştüler, o şeker için.
Hayır, vermem.
Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Başka plan. Mükemmel bir plan. Senin seveceğin bir plan söyleyeyim mi? Çok güzel bir plan var aklımda. Söylüyorum. Hazır mısın? O lollipopu senin bitirmen lazım Asel Elif. O lollipopu bir an önce bitirmen lazım. Lollipop bitireceksin. Dur bakalım geliyorlar mı?
Baba geliyorlar. Benim daha güzel bir fikrim var.
Asel Elif gitmiş, bir tane kalmış sadece. Bu da gidiyor galiba. Oley, gidiyor bu da.
Kedi var. Kedi bak.
Bu da gidiyor. Kurtulduk. Bak kedi, bak kedi bile onların yanından geçti. Gidiyorlar. Kurtulduk Asel Elif. Çak. Çak babacığım çak, kurtulduk.
Çok güzellik.
Aferin sana. Aferin. Asel Elif ne yapıyor bu şaşkın kedi? Rıfkı ne yapıyorsun? Bebeği mi yiyeceksin? O Asel Elif'in bebeği. Bebeği mi yiyeceksin? Ne yapıyorsun sen? Tırnaklarını geçirmiş bebeğin saçlarını bırakmıyor da. Bak kameraya vuracak. Kameraya vuracak. Şaşkın kedi ne oldu? Neye kızdın? Bak hareketlere bak. Bak hareketlere bak. Asel Elif bebeğini yiyecek bu senin. Acıktı mı? Ne yaptı bu? Rıfkı bir sakin ol. Asil Kadir şu Rıfkı'nın haline baksana babacığım. Ne kadar sinirlendi bebeğe, bak bak. Bak yakalayacak şimdi Asel Elif. Yakalayacak bebeğini. Rıfkı. Tutamadı değil mi? Bak bakıyor şu an. İkisine de bakıyor şu an. Gördün mü?
Baba da geliyor.
Ha babacığım ben sana ne diyecektim? Ee, benim burada diğer telefon duruyordu ya, onu gördün mü sen? Telefon kaybolmuş babacığım, kim almış olabilir?
Bilmiyorum.
Babacığım bilmiyorum, ben de buraya koymuştum. Ben de dedim sen herhalde çizgi film YouTube izleyeceksin diye aldın sandım ben. Sen almadın demek ki, öyle mi? Hiç görmedin mi? Kimin aldığını hakkında bir fikir falan var mı? Kim? Ben buraya koymuştum. Asel Elif alır çizgi film izler belki dedim. Sonra bir baktım yok telefonum. Benim aklıma sadece bir kişi geliyor. mister Bean olabilir mi? Korsan mister Bean.
O zaman baba O telefon
Almaz mı o telefon? Babacığım belki korsan hazinesi sanıp almış olamaz mı? mister Bean.
olabilir. Bakalım o mu?
Bakalım bir şaşkın mister Bean ise hemen hemen bana haber ver.
O!
O mu almış?
Nerede olduğunu da görebilirim.
Şaşkın hırsız.
O, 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 o nerede olduğunu da görebilirim.
Hazine sanıp...
Camda.
Ne? Babacığım şaşkın hırsız telefonumuzu almış. Hazine sanmış değil mi? Şaşkın mister Bean.
Evet. Cama bak.
Şaşkın mister Bean.
Cama bak baba.
Ne, nereye koymuş bu telefonu? Nereye koymuş olabilir? Burada bir sürü telefonlar, şarj aletleri var. Asel Elif. Giderken atmış buraya babacığım.
Evet.
Şaşkın hırsız giderken buraya atmış. Anlamış bunun hazine olmadığını, atmış geri. Şaşkın hırsıza bak, senin bir şeyini almış mı? Asel Elif, senin inşallah bir şeyini almamıştır.
İnşallah.
Aldı mı senin bir şeyini?
Anladı.
Aferin. Eh, kurtulduk mister Bean'den. Şaşkın korsan. Allah Allah, bu telefonu mu aldın? Telefon hazine mi? Şaşkın hırsız.
Evet.
Bunu altın altın dolu hazine kasası sandı bunu.
Evet, bas var.
Şaşkın hırsız. Bir daha gelmez umarım.
Baba baba, mister Bean geri gelmiş.
Ne? mister Bean tekrar mı gelmiş? Hayır babacığım, şaka yapıyorum de.
Evet.
mister Bean tekrar gelemez. Biz onu gönderdik ama az önce.
Gelmiş. Gelmiş baba, bana inan.
Hayır babacığım, olamaz. mister Bean tekrar evimize girmiş arkadaşlar. Biz bu şaşkından kurtulamıyoruz bir türlü. Az önce senin telefonunu çaldı. Değil mi? Asel'in telefonu var. Onun telefonunu çaldı az önce. Sonra onun sihirli hazine sandığı olmadığını anlayıp geri bırakmış şaşkın mister Bean.
Evet, şimdi neyi çalacak?
Neyi çalacak acaba şimdi? Şaşkın mister Bean, senden bir türlü kurtulamıyoruz mister Bean. Ha mister Bean, bizi artık çok yordun sen. mister Bean yine gelmiş.
Bu elbise gelmiş olabilir mi?
Onu mu çalacak acaba şaşkın mister Bean?
Şimdi sizi muayene etmem gerekiyor. Hmm, güzel. Tamam. Karnınızda bir şey yok. Hmm. Biraz ateşiniz var ama çok değil. Anladınız mı? Tamam, ben gidiyorum. Merhaba. Şimdi size şöyle yastık getireyim. Şimdi aldım kucağıma. Heh, öksürün bakalım. <coughs> Nefes al. Ho, tamam. Şimdi Öksür bakalım. <coughs> Bir daha öksür. <coughs> Bir daha öksür. <coughs> Bir tane daha öksür, ondan sonra yeter. <coughs> Daha ses. <coughs> Tamam. Şimdi nefes al. Aa, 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 tamam, güzel güzel. Tamam, sen de gidebilirsin arkadaşının yanına. Sıra sende. Ben hayvan doktoru değilim ya. Sen niye geldin? Uf, hayvan doktoru olsaydım keşke. Şimdi böyle takman dursun. Tamam. Öksür bakalım küçük küçük. Öksür bakalım güzel. Tamam. Tamam. Ha, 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 ha. Öksür bakalım. Ha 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 ha. Sıradaki gelsin. Ben korkuyorum da biraz. Tamam tamam, şimdi sadece derin bir nefes vereceksin. O kadar da gidecek. Nefes al. Oh, tamam. Nefes <laughs> Nefes al. Ha ho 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 ho. Tamam. İyisin. Sen de gidebilirsin arkadaşların arasına. Sıra kim? Ay. Aa, sen geldin. Çok tatlısın. Ekstra bakın. <laughs> Abla ben biraz korkuyorum. İğne yapılacak mı? Yapılmayacak. Bugün aşı, aşı günümüz dedi. Ekstra bakalım. <laughs> Nefes al. Nefes al. Senin biraz karnın daha biraz çok abur cubur yeme. Biraz çok su iç, çok çay iç. Tamam mı? Sen de gidebilirsin. Abi, abi. Sırada kim kaldı acaba? İki kişi mi? Bir kişi mi? Sen miydin? Kaç kişi? Bir tane de, bir tane de şeyim var. Bilmiyorum. Öksür bakalım. <coughs> Nefes al. Tamam, sen de iyisin. Ama karnında biraz boşluk var. Daha çok yemen gerekiyor gerek. Sıradaki liste.
Kendim de muayene edeyim bari. <laughs> Kendim de biraz iyiymişim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Canım içleri.